Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız ve bu videomuzda yeni gelecek etkinliğimizin ilk bilgilerini sizlerle paylaşacağız ve paket açılımı yapacağız bu videomuzda ve birazdan vereceğimiz bilgiler, açacağımız paketler ve günün ikinci videosu için like'larınızı, yorumlarınızı, like'larınızı bu videomuza hepinizden bekliyoruz ki ilk videoda izlemediyseniz mutlaka bu videodan sonra izlemeyi unutmayın diyoruz ve bunlar yapıldıysa bu efsane videoya hazırsınız demektir.
Evet.
O zaman hadi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de ve hazırsak geçiyor muyuz?
Direkt olarak fena bir şeyle başlıyoruz.
Fena bir şeyle başlayacağız. Efsane bir şeyle başlayacağız ve ekranda başlıyoruz. Yorum yok, sadece izliyoruz. Ve Fransa, Santrafor, ikon ve karşınızda evet ilk paketten görüyorsunuz Henry'yi çıkardık. Acaba hangi hesap? Ona daha sonra geleceğiz zaten.
Evet hocam.
Yani inanılmaz. Gerçekten ilk paket.
İlk 3000'likten.
Hani nasıl bir şey bilmiyorum ama inşallah özellikle Pogba hesabına nasip olur diyelim.
Tabii ki de.
Çünkü müthiş bir kart.
Yani de olur ama önceliğimiz Henry ya.
Aynen. Harbiden çok güzel bir kart.
Mbappe, Mary ben isterim hocam.
İkisi de olur ya. Sıkıntı yok. Ve görüyorsunuz harbi birinci hesap.
Yok.
İlk paket açtığımız hesap yeni hesaplarda ve birinci hesaba buraya çıkarmış olduk ve kadroda bu şekilde. Şimdi canlı olarak hemen hızlı bir şekilde hazırsak geliyoruz kulübe. Birinci hesap.
Evet.
Ve buradan da tıklıyoruz. Bu Rivaldo'yu, bu Ballon d'Or görevi var ya, onun için eklemiştik. Orada sıkıntı yok. Sonra şu an için ekleyebiliriz oraya. Ve neredeyiz? Henry'miz burada. Yani Van Basten'e veda ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Çünkü Henry gerçekten müthiş bir şey. Ve hazırsak derecelere başlayalım hızlı bir şekilde. Bu arada görevi de işe yarayacak.
Evet.
Hiç uğraşmaya da gerek yok. Ve bu arada hemen maviyi de yaptık. Sonrasına geldik.
Kaç tane antrenman istiyor ya? Bölüm 2 bölüm 2 diye.
Harbiden bütün bölümleri herhalde istiyor her gün.
Hayırdır kardeş, kaç tane istiyorsun?
İki tane etti herhalde. Ve şimdi de kırmızıya çevirdik. Hazırsak son derece hıp hızlı ya. Burası çok güzel böyle. Ve turuncu da oldu.
İşte dediğim gibi şey de gelmesi lazım. Direkt ben 5 derece yapmak istiyorum.
Neyi? Doğru.
Al benden bir 700 puanı. Kaç? 1200, 2100 puan batıyor. Kaç puansa.
Aynen.
Git al ondan benden kardeşim o kadar puanı. Yap.
Sonrasında geldik şimdi. Buradan bir aktarım yapalım. Kimde var aktarım yapabileceğimiz? Van Basten'in önce başlayabiliriz aslında direkt.
Aynen öyle.
Van Basten gelsin. Ve buradan Van Basten, Henry aktarmalarını gerçekleştirdik. Hayırlı olsun. Tamamdır.
Evet.
Sonrasında bak burada bu var ama birkaç tane kesin back falan var. Derece basmadığımız, yükselttiğimiz. Onlar da çünkü bu kadar az olmaması lazım. Onlar da şu an derece olmadığı için gözükmüyor. Ama onları da buluruz, sıkıntı yok.
Evet.
Ama şimdi Henry'yi biz fullledik mi? Fullledik. Şimdi ise geliyoruz. Nereye? En önemli, en güzel şeylerden birine. Ve Henry'nin şu anda durumu gördüğünüz gibi böyle.
179, 165, 127, 162.
Ve şöyle bir şey yapacağız. O yorumlarda bahsettiğiniz güzel olayla. Şimdi bunları yaptık. Tamamdır. Evet, şimdi geldik top sürme Dribbling'e sadece veriyor. Görüyorsunuz 15 15 15.
Evet.
Fiziksel güç. Bir dengeye bir de fizikselde iki tane özelliği veriyor. Kafa vuruşu zaten bildiğimiz gibidir. Denge, kafa ve zıplama.
Bence top sürme.
Yani top sürme Henry'e yakışacak bir şey. O yüzden önemli. Bunları arttırırız ve zaten görüyorsunuz sol kanatta oynayabiliyor santraforda. Ve geri geldiğimizde yani oha. Bu arada normale göre şey boost'u da aldığı için bak ekstra uzaktan şut boost'u, falso boost'u. Ekstra özellikleri de normal hani sterden baktığımızda daha fazla yükseliyor.
Hocam bu arada bu Pogba hesabında daha fazla olabilir. Çünkü Pogba hesabında page 2.
Evet çünkü aynen.
Bunda 2 mi 1 mi? Baksana bir geri gel.
Buna 2 mi 1 mi ona da bakalım. Ona göre biliyorsunuz hani seviyeye göre hatta 2'ymiş.
Bak hocam. Bu da 2 aynen, o zaman Pogba'nın da aynısı olur.
O zaman artı 10 artı 10 artı 10 bakın uzaktan şutu falan. Normale göre harbi o yüzden ekstra bir artışı da var.
Çünkü normal şutu 186 gözüküyordu, biz baktık.
Evet. Bak ne kadar etkilemiş.
189 oluyor.
Yani nasıl bir kart bilmiyoruz. Sizce nasıl? Müthiş bir şey ya.
Hocam Tots kartı var ya sol kanat 109.
Evet.
Onu izleme kampında kullanıyorduk. Orada kullanırken Miko'ydu. Müthiş koşuyordu, yardırıyordu.
Yani özellikleri harika duruyor. Mbappe'yle hiçbir farkı yok. İkisi de aynı. Harbiden aynı.
Öyle dediğim gibi 6 santim fark var ama ben biriyle parçayı da alacak olsam Henry'yi alırım.
İkon hali gibi. Yani bu ilki olsun.
Henry'yi daha çok seviyorum ben.
Devamı gelsin. Bitmesin bu hafta.
Henry Arsenal'ın Bordeaux 2004 forması.
Oy.
Efsane, benim için tarihteki en iyi 3 formadan biridir.
İnşallah oraya da çıkarız ya.
Bir tanesi de Fenerbahçe'mizin 100. yıl forması. Çok severim. Bir de neyi severim biliyor musun?
Neyi?
Barcelona'nın bu seneki, geçen seneki 2024-2025 sezondaki iki tane forması.
Geçen seneki. Aynen. O müthiş bir forma.
İkisi de.
Evet, gördüğünüz gibi burayı bu şekilde ayarladık. Çok da güzel oldu. Hayırlı olsunlarınızı yorumlarda bekliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Nereye geçiyoruz?
Önce Enes Aga'dayız.
Enez Aga direkt mağaza mı?
Gelen kutusu.
Aa doğru, gelen kutusu önemli. Niye? Çünkü cevherimiz var. Alalım hızlı bir şekilde. 10.100 buradan geldi.
Evet hocam.
Şimdi mağazadayız.
Evet.
Mağazamız 3000'imiz. Tıklıyoruz. Yeni bir şey olsana. Oldu ama yüksek değil o ya. Değil mi? Galiba değil. Bakalım ne geliyor. Hazırsak.
Bilmiyorum hocam valla.
Bence 108 ama yok artık. Yok değil zaten.
Şövalye.
Şövalye 109. Çıkmamış bak bu hesaba. Güzel. Buradan 109 yeni çıkarmış oluruz. Başka paketimiz var mı bu hesapta?
Yok.
O zaman şimdi nereye geçiyoruz? Emre Aga hesabı. Geldik o zaman hızlı bir şekilde.
O da gelen kutusu önce.
Aa bak. Tamam öyle yapalım yine. Sırayla gidelim. Karıştırmayalım. Geldik. Gelen kutusundan.
Hocam bir de bu hesabın şeyini alabilir miyiz?
Neyi?
Gelen kutusundan sonra. Lig biletine baksana, lig paketini açmış mıyız?
Bakalım.
Çünkü geçen gün yanlışlıkla Enez Aga hesabında aldık. Evet, almamışız. Şimdi onu normalde bekletiyoruz biz bu iki hesabı paket kapışmasına falan kullanırız diye.
Evet.
Enes Aga'yı aldık yanlışlıkla. Bir baktık sonra dedik şimdi bunu da aldık. Yola gitmedik mi bu kadar?
Oyuncu bu ne?
He?
Yani minimum verdi. Harbiden minimum verdi. İnanılmaz. Şimdi dolmamış.
Mağazaya girebiliyoruz mu? 1200 oyuncu da olmamış.
Artık Mascherano yok ya. Harbi çok açılıyor alan. Şimdi hazırsak 3000'imiz bu hesaba. Hadi.
Yok.
Şaka gibi. Gelmedi. Yani diğer hesaplar Henry veriyor. Burada yeni oyuncu bile vermiyor. Ben anlamadım ki. Ndidi mi geliyor?
Yok. Bu sefer Paredes geldi.
Paredes.
107 yine çıkarıyoruz bu şekilde.
Evet.
Çıkarmış olduk. Şimdi tekrar döndük buraya ve hazırsanız o habere geliyor muyuz?
Gelelim hocam.
Evet, hatta ilk olarak takvime gelelim. Çünkü aslında olayımız takvimle ilgili.
Gelelim hocam.
Ve burada zaten görüyorsunuz tam ortada haftaya bugün ne var orada?
Haftaya bugün. Yani ayın 16'sı.
Bir etkinliğimiz var.
CONMEBOL Libertadores, yani Güney Amerika'nın Şampiyonlar Ligası.
Tanıdığımız, bildiğimiz ve güzel bir etkinliğiydi.
Son 2 seneden beri falan bizim oyunumuza da gelen bir oyun.
Aynen. Ve bununla ilgili Madrid'den ilk bilgi geldi. CONMEBOL Libertadores etkinliği diyor. Yan etkinlik olacak diyor ve ayın 16'sında geleceğini söylüyor ve tabii ki bununla ilgili ne var? En önemli şeylerden biri en altta görüyorsunuz, parça formatı olacak diyor.
Yani haftaya bugün yan etkinliğimiz CONMEBOL Libertadores'imiz geliyor.
Aynen öyle.
Şu an için hiçbir şey değişmezse.
Şimdi nedir?
Geliyor tabii, şöyle bir şey de var hocam. Hatırlı Ballon d'Or da yan etkinlikti ama değişti.
Tabii ki öyle bir şey de var.
Bu arada şunu söyleyelim.
Ha, o şeyini de söylesene.
O tahminini söyleyeyim. Enez hocama söyledim. <coughs> Size söyleyeyim. Şampiyon etkinliğinin ne şampiyon? Ballon d'Or etkinliği sistemini hatırlayın.
Ballon d'Or.
Hani yok süper bilmem ne carçut vardı ya. O etkinliğin sisteminin aynısını bu CONMEBOL Libertadores'te kullanacaklar.
Böyle düşünüyor, harbi olabilir.
Görürsünüz. Görürsünüz bak.
Bak şaşırtabilir böyle bir şey.
İzleyin görün. İzleyin görün. Ballon d'Or etkinliğini para kazanmak için.
Yapamadılar.
Ballon d'Or etkinliğini para kazanmak için ayarladıkları etkinliği iptal ettiler. Aynı etkinlik sistemini gidecekler bu sefer CONMEBOL Libertadores'te kullanacaklar. İzleyin görün.
Yapabilirler. Yani buraya geldik hızlı bir şekilde bu arada.
Geçen seneki etkinlik. Burada paketlerimiz varmış.
Aynen şöyle tıkladık ve görüyorsunuz 103 gen maksimum Garrincha falan filan.
Evet.
Mascherano bunlar burada. İlk paket açmışız, 97 gen falan gelmiş. Burada takas falan yapıyoruz bak. Bu arada ne kadar kötü etkinlik bu.
Bu diğer geçen seneki Yıldırım etkinlik bu geçen seneki.
Ne kadar kötü bir etkinlik.
Geç geç hocam bunu geç.
Yani bu seneki buna göre var ya inanılmaz iyi.
Bu geçen seneki Yıldırım etkinliği bayağı tırttı.
Evet.
Ha gel.
Şimdi geldik etkinliğimize.
Evet, etkinlik böyle işte.
Biletimiz de var burada.
Yan etkinlik bilet var.
Aynen.
Burada maçlar falan bir şey vardı. Bunları oynayıp puan muan.
Anlık gerçek hayattaki maçlara göre hepsini oynuyorduk burada.
Evet. Bizim logo da ne güzel duruyor.
Harbiden. Ve final ödülümüz de vardı 97-101.
Evet.
En yüksek gen burada 101'miş.
<clears throat> 20 maç falan işte bunları oynuyorduk, kazanıyorduk.
Aynen.
Buradan sahada ödüller açıyordu. Puanlar, muanlar bir şeyler alıyorduk.
Fişleri onlara göre alıyorduk.
Evet, sahada ödüller vardı. O ödülleri alıyorduk.
Aynen.
Bunlar bir şey. Zaten belli bir süre sonra bu etkinlik kalmış. Uzun süreliydi bu, kalmıştı.
Çok uzundu, durmuştu.
Finale kadar, aralığın sonuna kadar falan durmuştu neredeyse.
Aynen.
Oradan sonra ama sadece hiçbir şey yoktu. Sadece tahmin yapıp ödül alıyorduk en sonunda da.
Sonra görev ödülleri var burada. Görüyorsunuz Cevher, Coins ve Mascherano.
Evet. Ha burada oylama yapıyorduk. Biz rastgele salladıkmıştık, tutmuştu bu arada.
Ama hiçbir işe de yaramamıştı.
Hiç buna ödül ödül de bir şey vermişler. Bir cevher mi vermişler? Bir şey hatırlamıyorum vallahi hocam.
Vermişler miydi? Burayı ilerlemek içindi ya. Başka bir şey yoktu yani.
Galiba. Bir git bu iki bu Atletico Mineiro ile bu şu sol alttaki yıldız logo takımı Botafogo.
Botafogo mu? Evet.
Onları tahmin etmişti, tutmuştu vallahi. Bak hala burada da yapıyoruz mesela, bak baktığı zaman.
Aynen. Burada da yine ilerleme yapıyoruz. Böyle böyle. Sonrasında işte yine şampiyon ödülleri olayımız var.
Evet.
Buradan geliyoruz.
Maçlar falan var. Burada da puan işte.
Direkt yolumuz yani.
Yani puan harcadıkça falan ödül kazanıyorduk. Burası da böyleydi. Normal.
Ama bu etkinlikte sinir olduğumuz tek olay vardı. Maksimum gen paketten çıkmıyordu. Yani etkinlik içinde yoktu.
Evet.
O biraz üzücüydü. Bunun yine aynısı yaşanır mı bilmeyiz. Ama en iyi ödül görüyorsunuz. Maksimum 101.
O biraz sıkıntıydı.
Şu anda aynı ki hala.
Yani yine aslında
Şu anda etkinliğin içindeki yoldaki paketlerde 113 yok.
aynı diğer taraflar coşturuyor biraz.
Onda yok hocam hala. Onu yapmıyor.
Ve baktığımızda etkinlik bildiğimiz basit bir etkinlik.
Bu da bilet işte klasik.
Yani
Bilet hala aynı. Bir sene geçmiş hiçbir şey değişmemiş.
yan etkinlik olacağına eminiz. Onu gördük. Umarım sistemi de eğer dediğin gibi abimin hani Ballon d'Or tarzı o sistemi ona entegre ederseler farklı bir etkinlik görebiliriz.
Şu tam üstündeki ne konuşuyor orada anlatıyor.
Ne anlatıyor harbiden? Acaba ne anlatıyor?
Orada tam ne anlatıyor acaba?
99-101. Yani olay bu şekilde. Böyle bir etkinliğimiz vardı geçen sene. Tam da bak yine yıl dönümü olayı var. Ve bu etkinlik var.
Aynı zaman.
Şimdi yine yıl dönümündeyiz. Ve bakın o zamanki yıl dönümü. Bir de buraya harbiden bak buraya döndük.
Buffon abim de ne karizma durmuş be kardeşim.
Yine yıl dönümü. Olay aynı. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani olay bu şekilde. Bakalım artık göreceğiz.
Bak 56 hafta 56 günmüş süresi.
56 gün kalmış. Sonra direkt süresi de bitince direkt devam da ediyordu. Öyle bir değişik bir şeydi. Harbiden.
İşte Ekim'de falan gelmişti yine bu zamanlar. Ta Aralık sonuna kadar final oynanana kadar durmuştu.
Yani olaylar bu şekilde. Bu videomuzda ikinci videoyu da hem şu an sizlerle paylaşıyoruz. Hem de ilk paketten çıkan 113 geni de paylaştık sizlerle. Ve yeni gelen gelecek olan hafta etkinliğimizin de ilk bilgilerini paylaşıyoruz.
Daha fazla bilgi gelirse onları da paylaşacağız.
Aynen. Birkaç güne, hatta bugün yarın bile herhangi bir bilgi gelebilir. Onları da yine videoda paylaşırız ve dediğimiz gibi ilk videoyu izlemediyseniz bu videonun sonra şimdi ona geçin ve o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.